Sorman lazım. Hani kahvede hesap yapıyordum. Çay aldım şu kadar. Elektrik faturası bu kadar. Şu bu kadar. Bugünkü hasılat bu kadar. Yarınki hasılat şu kadar. Bugün kahvede parayla çamaşır suyu aldım falan. Burada neyin hesabını yapayım oğlum? Bir internet parası var işte. Kaç yazıyor? 7 haneli falan işte yani.
Herifler. <laughs> Ya
Ama eski para birimine göre. 6-0 atmadığımız zamanlara göre yani. Şimdi yeni şeye sorarsan tek haneli oluyor yani.
herkes de kibar takılıyor ya bunu. Herkesin kafada aynı şey var ama. <laughs> Bir tane açık sözlü çıkıyor. Sakat eder.
Bu mesajı görenin anasını
Abi çocuk diyor adı Emre Kayyu'ymuş. Emre Kayyu. Tamam bakalım. Çok çok ısrar etti ve merak etti. User Emre Kayyu. Bakalım kardeşim ya. Bir aylık aboneymiş. Kardeşim çok küfür ediyorsun. Az et. Amını ızdırabını sikeceğim şimdi. Kalkar mı? Yani şimdi bir aylık abone 30 Haziran'dan beri takip ediyor. 3 kere zaman aşımı yemiş. Ben bunu açmam. Niye açayım ki oğlum? Bana adam amını ızdırabını sikeyim demiş. Amına koyayım. Sen kimsin oğlum yani? Niye açayım ben bunu yani şimdi? Bak attı donate okuyayım mı size? Kardeşim selamünaleyküm. İyi yayınlar. Amını ızdırabını sikerken ban yedim. Lütfen <laughs> bana açar mısın? Kötü bir amacım yok. İyi bir insanım. Öylesine yazmıştım. Nikim Emre Kayyu. Her gün izliyorum. Abone olamadım ban yedim diye. Teşekkürler demiş. Kardeşim ilk defa böyle bir ban olaylarına girdim. Gözden geçirsen sevinirim. Anlık bir şeyi. Teşekkür ederim demiş. İyi yayınlar demiş. Çok da kibar davranmış aslında. Bir de açık sözlü. Amını ızdırabını sikerken <laughs> banlandım abi diyor çocuk yani. Açalım bunu ya. Bunu açalım abi bak. Samimiyetinden dolayı kaldırdım lan Emre. Harbi samimiyetinden dolayı kaldırdım. Teşekkür ediyorum kardeşim. İnşallah bir daha banlanmazsın.
sikeyim. Bu mesajı görenin anasını, bacısını, teyzesini sikeyim. Bu mesajı gören banımı kaldırsın. Beyler, ekrana bakmayın. Ekrana bakmayın. Sakın ekrana bakmayın. <laughs>
Oh, my pretty girl, okay, then thank you lady. I'm going to my friends.
Ne oldu oğlum?
My lady.
Let's find them.
Okay. See you later.
We go pew pew.
Pew pew. See you.
Oh, one dead, two dead, three dead.
Ah, <laughs> ubu.
Oh.
Şapalığa koyacağım ağzına şimdi. Okay. <laughs> That's funny, we love you.
Sizde de sniperlar var. Aa! Gelme gelme, mayınmış, gelme.
Gelmiyorum.
Aa! Bay bay ya, ben öleceğim. Burası neresi abi?
Gelsene.
5 EP öleceğim. Kanamadan gideceğim sarmazsam. Öldüm. Ya sikerim böyle oyunu da spawn'ı da amına kodumun oyunu landmine'ın ortasında doğduruyor ya. Allah Allah ya.
Oyunu bilmiyorum da mayına falan bastı.
Tam kime layık.
Ya bir dur ya. Çocuk.
Yok lan tamam şey video mu çekecekmişiz?
Kanka video çekeceğiz, kurgu ben ayarlıyorum onları.
Özge'ye yaptırak, Özge'ye iyi kurgu yapıyor.
Doğru doğru. Yenge yaptırırız onu.
Kapat lan!
Sen WoW'da mısın?
Yok.
Gördüm Windows Game Bar'dan oyundaydım WoW.
Beni takip etme lan.
Götünü ayağımı soktum.
<laughs>
Bu da her dakika meşgul ediyor amına koyayım insana ha.
Ne zaman herkes saygılı sana.
Bir hıyartoya kim ilişebilir Mehmet abi?
Yok abi öyle değil o. Halk seviyor vallahi Mehmet.
He, nereden biliyorsun?
Ya hep bir onay istiyor ama bak hep bir onay durumu var yani ona. Nereden biliyorsun ya? Ki he seviyor seviyor ama sen nereden biliyorsun?
Evet tam şu an şizofren, tam şu an. 3, 2, 1.
Kıtırt. Katırt. Kıtırt. Oğlum bu olay ben hayatımda böyle bir şey görmedim bu arada ya. Benim kıtlatabildiğim tek şey ayak parmaklarım ve el parmaklarım. Onda da böyle ses çıkmıyor.
Adam kanka arkamda ya.
Nasıl taktik verdim bak bomboş ses soktum.
Siz ilk defa mı izliyorsunuz? Ben çok yapıyor bunu ya. Eylül sürekli yapıyor bak.
Evet tam şu an şizofren, tam şu an. 3, 2, 1.
Benden ses çıkmıyor kanka. Bu sesi sadece ben duyuyorum.
Tamam.
Ayak parmağı oğlum.
Arkamda ya.
Nasıl taktik verdim bak bomboş ses soktum.
3 tane kiti var. Üçüne de 80 vur.
Üf. Üf. Üf.
Ne yapıyor oğlum bu?
Ah!
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor oğlum bu?
Oğlum kim bu?
Alkışlıyoruz.
Berkan hile mi bu?
Öyle onu gizlerken.
Oğlum biz maç aratmıyor muyduk amına koyayım.
<laughs> Oğlum ne diyorsun?
Muteliydim oğlum, biz maç aratmıyor muyuz? Kanka ben diğer TS'deydim, WhatsApp'ta falan takılıyorum.
Kanka ranked kapandı amına koyayım. Nasıl aratalım? Bir de ranked kapandı bir saat önce. Sıra devre dışı.
Ya kanka ben de maç aratıyoruz diye iş yapmıyorum. Bekliyorum maç yapacağız diye ya.
Bu arada ne içtin geldin kanka, doğru söyle.
Peki hiç demedim bu kadro nasıl hala bulmadı amına koyayım falan diye aslında.
Oğlum diyorum nasıl, acaba bug'a mı girdi? Ranklar kapandı, bu salakların haberi yok falan mı diyorum acaba? Oyuna da dönmüyorum.
<laughs>
Onlar da bekliyor galiba diyorum. Seni açtım video izliyorsun kanka.
Acaba hangi
Senin yayına bakıyorum arada oyuna dönmekten, <laughs> anladın mı?
Acaba hangi salan haberi yokmuş kanka?
Ayıp ediyorsun. Sikmeyeyim seni şimdi kafana ha. Amına kodumun marul kafası.
<laughs> Yarıldım şu an.
İyi ben gidiyorum o zaman.
Tamam kanka. Bir de kapandı kanka ya.
Bu arada şaka şaka lan, gel girelim.
Gel gel. Kapanmamıştı aslında.
Semih.
Bora görüşürüz kanka. <laughs> Yemedim öyle.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz kanka.
User disconnected from your channel.
Oğlum İsa gördün mü Phoenix ne vuruyor kanka? He? İsa? Oğlum Bora'yla beraber İsa da mı çıktı?
Gördüm, yok buradayım gördüm ya.
Ha tamam.
Onu izlemiştim bugün daha onu.
Hile mi acaba bu ne amına koyayım böyle?
Üçüne de 80 vurdu.
Bilmiyorum ki.
Aha
Hile gibi de vurmamış kanka ya. Eğim normal gibi
Harbiden hile gibi de vurmamış ya.
Ne yapıyor oğlum bu? Ne yapıyor lan bu?
Efsane bela ha.
Ne yapıyor oğlum bu?
Son pistol ace'ini atmış ama herhalde.
Alkışlıyoruz. Bu ne oğlum?
Öyle diyebiliriz klasikle.
He?
Son klasik ace'ini atmış diyebiliriz.
Ha. Değil la değil. Son 10 round'dan 5 tane vuramadı. <laughs> Sadece burada vurmuş amına koyayım.
Öyle onu gizlerken ya gülmek için onu gizlerken böyle gülüyordum. <laughs> Keşke herkes onu görseydi de <laughs> diye gülmeseydim.
Ey işte millet, Türk milleti şöyledir, böyledir, yürü ya kulum.
Levo Twitch'te yayın mı açmaya başladı?
Onlara izin vermeyeceğiz. Bilmem ne der. Sen de helal olsun be dersin. Oyunu atarsın. Sonra da bam ikiye böler seni. Cebindeki paralar çak. Bum hepsi gitti. Puf. Bir bakmışsın 2300 lira maaşın var. PlayStation 8300 lira. Ha bir bakmışsın götüne don alamıyorsun. Anladın? Yani aptal olmayacaksın. Aptal olmayacaksın. Akıllı olacaksın.
Abi ses kartı gözle görülür fark yaratır mı? Yani gözle görülür bir fark yaratmasa da kulakla duyulur bir fark yaratacağı kesin.
<laughs>
Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum.
İyi demiş. Harbiden bu arada ben de şimdi bu mikrofonu kullanabilmek için mikseriniz olması gerekiyor. Zaten Berkan sayesinde öğrendim bunları bu arada. Yardımcı olduğu zaman sağ olsun. Ben 1200 TL'lik mikser aldım. En uygunundan 1200 TL. Şu an mikrofonda ayar yapamıyorum. Nvidia Broadcast'ı kullanıyorum bu uygulamayla ve bilgisayarım iyi olduğu için kullanabiliyorum. Aslında bu bilgisayarı kastıran bir uygulama. İleride param olursa daha kaliteli bir mikser alacağım inşallah. Ayar yapacağım ben de. O ses kartı o yani. Mikser ses kartı. Bu abimize de pahalı bir ses kartı var büyük ihtimal.
O kürsüyü çalan arkadaş, onu bana satacaksın. Onu geri getir. Hadi içeri girdin. Hadi ortalığı yıktın. Kürsüyü niye çalıyorsun? Üstüne otursan oturulmaz. Eve koysan koyulmaz. Ne yapacaksın sen kürsüyü? Evde çıkıp ne boşluğa mı konuşacaksın? Ne yapacaksın? Boşluğa konuşacaksın herhalde.
Lütfen biraz sus.
Bugün götten yemedim.
Abi ne kadar
Oğlum daha taşınacağım, taşıma masrafım var. Bedelli askerlik geliyor. Yani borçlarım var. Param olursa alacağım yani işte.
Kadar kötüydü o ya.
PUBG'de gittik, Gamescom'larda tava aldık lan. Ülkeye tava soktuk.
Ferit, o tava nerede abi?
Burada abi.
Ondan beri ülke ekonomisi kötüye gidiyor Ferit, haberin olsun abi.
Bir sene vardı askerli oğlum, rahat olun. Bir sene var daha.
<laughs> Yumurta pişirmişti.
Daha buradayız, rahat olun. Saçlar gidecek mi? Yok hayır, ben Valorant bakan olduğum için bakan statüsünden dolayı gideceğimden dolayı kişisel hayatımı olumsuz etkilememesi için ayrı bir izin verildi. Bakan izni. O yüzden bu saçlarla gidebileceğim askere. Sorun yok. Bu arada ben nakliyecilik yaparken Lüleburgaz'daki askeriyeye şey taşıyordum. Sabahları 7.30'da kalkıp, tamam mı? Benim kamyoneti yükleyip patates soğan götürüyorduk. Bir şeyle anlaşmıştım işte yerle. Devamlı onlara nakliye çekiyordum ben. Bir sabah gittim 7.30-8'de askeriyeye. Kamyoneti yanaştırdım. Onlar soğanları tartıp tartıp indiriyorlar komutanlarla beraber. İçeride kantine gittim. Sıraya girdim askerlerle beraber. Arkadan bir asker sırtıma dokundu. İşte dedim efendim buyurun falan işte. Sen de burada asker misin diye bana sordu. Ve saçlarım böyle ve beni görüyor. Sonra gidip bunu içeride komutanlara anlattım. Dedim böyle böyle bir soru geldi bana dedim komutanım. Onun askerliği bitmez dedi bu kafayla. <laughs> Zor biter dedi yani. <laughs> Adam bana sivil kıyafetleyim. Kantinde sıraya girmişim. Sen de burada asker misin diye sordu yani. Bu saçla amına koyayım. Adamı askerin kapısından asker olarak bu saçla kim alırlar amına koyayım? <laughs> İmkanı ihtimali yok yani. Gora'da 5 bir dakika önce ondan önce Makro'ya 5 atmış. Baymazsa sararsa izlersin abi. Bir 3 dakika Valorant montaj videosu bakarız. Akuyora 5 lira atmış. Abi şunu izler misin? Kayu 5 lira atmış. Eyvah Reis adamsın. Prime süre yemiş bitince sana basacağım. Teşekkür ederim. Ben su ve yazdım. Ben su çok gaddarsın ben su. Gora'da 6 lira atmış. Hocam vallahi çok keyifli yayınlar yapıyorsunuz. Bütün BBL hepiniz güzel insanlarsınız. Bütün ekibim hem profesyonel arada hem de yayıncılıkta başarının devamını diliyorum demiş. Teşekkür ederim kardeşim. İnşallah sağ olun destekleriniz için. Desteklemeye devam edersiniz. Biz de çok mutlu oluruz bu şekilde. Aga çok merak ettim. Bonus olmayan halini var. Açayım. Ama çok eski yani. Lise zamanlarından var. Çocuğum veletim o zamanlar yani. Ve benim saçım 14 yaşında kıvrıldı. Böyle bir saçmalık var anasını satayım ya. 14 yaşında saç mı kıvrılır oğlum?
Bu lise 3 falan herhalde yani. 2012 diyor. Burada ben saçım kıvrılmıştı lise 3 zamanları. Saçım kıvrılmıştı. Fön çekiyordum. Çünkü saç uzatmak yasak. Yamuk yumuk oluyordu. Mecburen düzeltiyordum saçımı. Bu ablamın düğününde 2011 bak. Yüzüm sivilceli falan bak. Buradan bile belli oluyor aslında sivilceler, biliyor musun? Görüyor musun yüzümü? Ne kadar kötü. Ne kadar kötü. Saçları görüyor musun? Ben sivilce tedavisi gördüm bu sıra işte. 6 ay Roaccutane kullandım. Bayağı kötü etkiliyor bu arada o ilaç harbiden. Top bile oynayamadım 1-2 ay falan. Bu da enişte. <laughs> Yüzün rezilliği yani. Bir de şimdi bak, görüyor musun kardeşim yani. Şimdi yani. Görüyor musun? Bu ne amına koyayım ya. <laughs> Bu arada son fotoğrafımızı likelamayı, yorum atmayı, fotoğrafımıza destek olmayı unutmayalım.